Ankara'da bağrımdan koptu acı bir nara. Sıla'yı özledim, kafam yorgun, içim yara. Yine akşam oldu dost, gönlümüz düştü dara. Çocukluğumu, o eski köyümü özledim. Düştük ekmek kavgasına, kolay sanki gurbet. Toprağa, taşa, suya, hepsine kaldık hasret. Nerede o mis kokulu doğa, her yer rutubet. Ağacı, kıracı, ben inekleri özledim. Serçeler tellerde, çayırlarda börtü böcek. Çay akar gürleyerek, sanki beni götürecek. Bak evimin kapısını örmüş örümcek. Bir hayli gidemedim, ben evimi özledim. Bahar gelir toprak bağrını bize açardı. Kimse evinde duramaz, tarlaya koşardı. Azıklarımız buram buram börek kokardı. Kuşburnuyu, elmayı, ben yufkayı özledim. Elma, armut çördük olurdu köyümde süden. Tarlalar yemyeşil, serin mi serin bir görsen. Eşekler un yüklü gelirdi orta değirmenden. Ak yolu, kuyu yolu, ben düz yolu özledim. İnekler çal dibine sürülür sabah erken. Ağlo çayından bir su içmezler mi giderken? Aydenkale, Gürgenli Kuz, Orta Pınar derken, kiremit ocağında koşan gençleri özledim. Arpalık kavunluk, öteköyde bir telaş var. Bir elde çapa, bir elde tohumlar, zaman dar. İmece yapılacak, arklarda yapraklar var. Sakız kolu, kol bağı, ben kızlanı özledim.
Sinekçiden başlar serin yaylamızın yolu, yayladan görünür yeşilin her türlü tonu. Çam, meşe, çiçek, yazın sarar çeşitli koku. Eski oba, isli kaya, ben gözlüğü özledim.